Sayın Başkan, Merkez Heyeti'nin değerli üyeleri, Denetleme Kurulu'nun başkan ve üyeleri, Haysiyet Divanımızın başkan ve üyeleri, Kooperatif başkan ve yöneticilerimiz, sayın oda başkanlarımız, sevgili delegeler, değerli meslektaşlarım, hepinizi İstanbul Eczacı Odası adına saygıyla selamlamak istiyorum öncelikle. Yüzlerce yıldır farklı medeniyetlere ev sahipliği yapan Selçuklu'nun başkenti, yaşadığımız coğrafyanın eşsiz değeri Mevlana'nın şehri Konya'da bulunuyor olmaktan mutluluk duyduğumu belirterek sözlerime başlamak istiyorum. Ve Konya Eczacı Odamıza göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı teşekkür ediyorum. Ve biraz önceki hoşgörü konuşması nedeniyle Hakan Başkanıma teşekkür ediyorum. Farklı bir cümle kuracakken bu konuyla alakalı gösterdiği inisiyatif ve çözüm odaklı yaklaşımdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu sorunu çözeceğine de inanıyorum. Bir an önce başkanlarımızın da kürsü hakkını kullanmalarını rica ediyorum. 800 yıl önce bu topraklarda öğretileriyle insanlığa ışık tutan Mevlana bir mum diğer bir mumu tutuşturduğunda ışığından bir şey kaybetmez diyerek paylaşmanın, yardımlaşmanın, dayanışmanın önemini hepimize vurguladı. Bölgeler arası toplantımızın da mumların mumları tutuşturacağı, karanlıkların aydınlığa dönüşeceği, bizlere yeni ufukların açılacağı sonuçlar doğurmasını umuyorum. 6 yıl önce görevleri başında katledilen 4 meslektaşımızı da bir kez daha saygıyla ve rahmetle anmak istiyorum. Değerli meslektaşlarım, maalesef dünyamız, ülkemiz ve mesleğimizin kronikleşen sorunlarının gölgesini üzerimizde çok daha fazla hissettiğimiz günleri yaşıyoruz. Türkiye'mizin yakın coğrafyasında bir savaş var, siyasal krizler var, Ege Denizi'nde gerginlikler yaşıyoruz. Suriye'de yaşanan sorunların yansımalarını ülkemizde çok ciddi bir şekilde görüyoruz ve zaman zaman Suriyeli mültecilerle vatandaşlarımız arasında yaşanan gerginlikleri endişeyle izliyoruz. Ülkemizde yaşanan ekonomik kriz ve bu ekonomik krizin yarattığı toplumsal bunalım artık bir sosyal krize dönüşmüş durumda. Sihirli bir el değecek ve her şey normalleşecek diye bekliyoruz, umutla bekliyoruz ama maalesef şapkadan tavşan çıkmıyor. Ve bizlerin payına da hep yıkım ve acı geliyor. Anormalin normalleştiği günleri, kapkaranlık günleri yaşıyoruz. Mutfaklarımız, sofralar yangın yeri, marketler ve pazarlarda uçan fiyatlar, elektriğe, doğalgaza yapılan zamlar hayatı zorlaştırmaya devam ediyor. İşsizlik katlanarak büyüyor. Geçen senenin, geçen yılın bu ayına göre 65 bin kişi daha işsiz ve 3 milyon 853 bin kişi işsiz ülkemizde şu anda. Hepimiz borca battık, ülkece borca battık. Türkiye'de yaklaşık 35 milyon kişinin 1 trilyon lira kredi borcu var. Nüfusu 16 milyon olan İstanbul'da ise 8,2 milyon icra dosyası var. Neredeyse çalışma çağındaki her kişiye bir icra dosyası düşüyor şu anda.
Akaryakıt fiyatları, her şeyi tetikleyen akaryakıt fiyatları son bir yılda rekor kırdı. Hep 50 TL'lik benzin alan vatandaşımız artık 6,4 litre benzin alabiliyor aynı fiyata. Alabiliyorken bugün 1,8 litre benzin alabiliyor. Ancak evinden sokağının başına kadar gidebilir. Ve bu karanlık süreçte kadının sadece adı değil, kendi de yok. Kadına yönelik şiddet olaylarına her gün bir yenisi ekleniyor. Kadınlarımız katlediliyor, çocuklarımız da katlediliyor ve istismar ediliyor. Gençlerimizin durumu da hiç açıcı değil. Ülkeden umudunu kesen gençlerimiz var. Yurt dışına giderek yeni bir hayat kurmanın yollarını arıyorlar. Ve maalesef, maalesef yurtlarda cemaatlerin baskısına dayanamayıp yaşamına son veren gençlerin haberlerini görüyoruz medyada. İçinde olduğumuz bu karanlık adım adım yarınlarımızı yok ediyor maalesef, ipotek altına alıyor. Liyakatin yerini sadakatin aldığı, muhalefetin siyasi yasaklamalarla hizaya getirilmek istendiği, Geziye katılanların sürtük olarak yaftalandığı, adalete güvenin kaybolduğu, ifade ve basın özgürlüğünün hiçe sayıldığı, ülkede eğitim kalitesinin gün geçtikçe azaldığı ve Atatürk, Cumhuriyet değerlerimize saldırının artarak sürdüğü ve adında sadece Atatürk olduğu için bir havalimanımızın yerle bir edildiği günlerdeyiz. Ülkece önümüzü göremiyoruz ve bırakın uzak geleceği yarınımızdan endişeliyiz. Mesleğimiz özelinde de ülkemizde yaşanan ekonomik krizin etkilerini bizler de çok derinden yaşıyoruz. Sağlıkta dönüşüm bugün itibariyle sağlıkta çöküş noktasındadır. Aylardır ilaç yok ama biz ilaç yok diyemiyoruz. Aylardır hastalarımıza ilaç bulamıyoruz. İlaç bulsak eksik iskontoyla külliyen zarar ediyoruz. Her ilaç fiyatı artık eczacının kabusu olmuş durumda. Öyle bir kısır döngüye girdik ki tam anlamıyla boğuluyoruz. Enflasyon ezdi geçti, asgari ücret arttı, masraflarımız katlandı ve önümüzde yine asgari ücrete yeni bir zam daha konuşuluyor. Gerçekten bu süreç içerisinde nasıl ayakta kalacağımız tam bir muamma. İlaç dışı ürünlerden her gün bir parça daha kaybediyoruz. Merdiven altı ölüm cenneti haline gelmiş durumda, çöplük halinde gerçekten bu kanallar. Otorite ise gerçekten seyrediyor. Halk sağlığının kimsenin umurunda olduğunu düşünmüyorum. Meslektaşlarımızın çoğu artık bir değil iki kredi kullanarak ayakta kalmaya çalışıyor. Yaşatmak için yaşaması gelen meslektaşlarımız, eczanelerimiz bugün can çekişiyor. Matematik çok net değerli meslektaşlarım. Bu karsızlıkla bizim ayakta kalma şansımız kesinlikle yok. Sistemin bütün yükünü sırtlamış olan eczacılar yıllardır bu çilenin altında artık ezilmiş ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Kamudaki meslektaşlarımızın durumunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bütün başkanlarım bahsettiler. Yine siyasete kurban gittik. Yine meslektaşlarımız siyasete kurban gitti.
Ağacı kesen baltanın sapıdır diye bir laf var gerçekten. Bu konudaki yorumları yine size bırakıyorum ve bu red kararının altına atılan imzaları değerlendirmeyi de yine sizin vicdanınıza bırakıyorum. Eczacının adı yine yoktur kamudaki eczacılarımızın. Ve ben bir kamu kuruluşundaki meslektaşlarımızı ziyarete gittiğimde ettiği bir sözü hiç aklımdan çıkaramıyorum gerçekten. Şöyle demişti: emekli olmaya korkuyorum, nasıl geçinebilirim ki? Ve ben bunun cevabını tabii ki veremiyorum. Sadece ekonomik krizde değiliz, eğitimde de, istihdamda da krizin göbeğindeyiz. Fakülte enflasyonu sistemi kilitlemiş durumda. Gelecek kaygısı yaşayan meslektaşlarımız yeni eski mezunlarımıza, meslektaşlarımıza maalesef düşman olmuş durumda. Bıraksınlar, emekli olsunlar, eczaneleri kapatsınlar gibi gibi pek çok zihni sinir çözümler üretmeye çalışıyorlar. Meslektaşı meslektaşına düşman eden, kuyusunu kazmaya çalışan bir sisteme dönmüş durumda fakülte enflasyonu. Ve bunun yarattıklarından bir tanesi olan aslında ve pek çok eczacı odamızda şu anda sorunu olan hülle konusu var biliyorsunuz. Ruhsat devrediyoruz aslında. Zamanında biz Türk Eczacılar Birliği'ne sormuştuk önceki dönemlerde. Bu durum gerçekten sıkıntı yaşatacak. Bizlere nasıl bir ortak tavır almalıyız? Bütün hepimiz aynı tavrı göstermek için nasıl bir yol izlemeliyiz diye. O zamanki cevap şöyle gelmişti bizlere. Dosya bazında karar verin. Cevap buydu. Bunun getirdiği noktada ve bu kaçak dövüşün getirdiği noktada şu an sosyal medyada hak pazarlanıyor. Hak satılıyor değerli meslektaşlarım. Eczacılar ise onay vermeyen, yasaya sahip çıkan odalarına ateş püskürüyor. Onay veren odalarımız sessiz sedasız bunu yapıyor. Tam olarak karmaşanın, kargaşanın içerisine düşmüş durumdayız. Başka bir konumuz, başka bir sorunumuz sağlıkta şiddet. Bu konuyla alakalı Armağan Başkanım da ilk gün Ataşehir'deki meslektaşımla alakalı görsel paylaştı ve birkaç söz etti. Onlara gelmeden önce durumla alakalı ben size öncelikle bilgi vermek istiyorum. Ataşehir'deki meslektaşımız evet çok ciddi bir saldırıya uğradı. İlk günden itibaren zaten bizler İstanbul Eczacı Odası olarak bölge temsilcilerimiz, bölge eczacılarımız olarak koordine olduk ve o gün o pazar nöbetinde kendi isteğiyle nöbetinin devam etmesini istemesi nedeniyle bu olayı yaşamasına rağmen genç meslektaşımızın yine de eczanesinin açık kalmasını istemesi ve nöbetinin devam etmesini istemesi nedeniyle bölge temsilcilerimizin koordinasyonuyla bölge eczacılarımızla desteğiyle oraya eczacılarımızın gitmesiyle o nöbet tutuldu. Sabaha kadar tutuldu. Ertesi günde hizmet devam etti.
Ve hasta yine mağdur edilmedi. Hastaya yine ilaç hizmeti verildi her şeye rağmen. Bu çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Bizim bakış açımızı, halk sağlığına ve mesleğimize bakış açımızı gösteren bir şey. Hepsine yardıma koşan, hem Ayşenur'a hem yardıma koşan tüm meslektaşlarıma ben özellikle tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hukuki süreçle alakalı zaten biz ilk günden itibaren yanındayız ve desteğimizi veriyoruz. Ve sürekli iletişim halindeyiz. Ama burada şöyle bir eleştirim var maalesef Armağan Başkan'a da. Kendisi şöyle bir ifade kullandı. Videoyu seyrettik hep beraber. 40 bin eczacıyı sokağa dökerim diye bir kelime, cümle kullandı. Açıkçası ben bunu çok samimi bulmadığımı söylemek istiyorum. Şöyle, bundan daha öncesinde, birkaç ay öncesinde Adana'da ya da Ankara'daki meslektaşlarımızın günahı neydi o zaman? Onlar da neden böyle bir cümle sarf etmedi Türkiye Eczacıları Birliği? Yani 3 gün sonrasında Konya'da bir bölgeler arası toplanacak olması mıydı Ayşenur'u şanslı kılan? Bir sistemimi daha söylemek istiyorum. Üslup olarak, usul olarak daha doğrusu. Böyle bir olay yaşandığında öncelikle üyesi olan üyesinin oda başkanını arayıp geçmiş olsun dememizi beklerdim. Hiç aramadığınız, hiç konuşmadığınız için de ayrıca teessüflerimi ileteceğim. Burada kürsüde söylemek o yüzden bana samimi gelmiyor. O yüzden ben de bu sözü özellikle vurgulamak istiyorum. Lütfen ya olduğunuz gibi görünün ya da göründüğünüz gibi olun. Değerli meslektaşlarım, 14 Kasım'da yaptığımız seçimlerle yeni ama çok da yeni olmayan bir merkez heyeti göreve geldi. Bugün itibariyle göreve gelişleri üzerinden de 7 aydan fazla bir zaman geçti. Ve halihazırda bir önceki dönem birbirini çalıştırmama politikası nedeniyle bekleyen sorunlarımız üzerine yenileri eklendi. Hepimiz tek tek saydık. Sayın Başkan toplantının ilk günü sıralamıştı bir kısmını. 19 maddeydi ve bu maddelerle ilgili son durumları da anlattı ve ben gerçekten şaşkınlıkla izledim. Şöyle dedi Sayın Başkanımız, İPK'da yol alamıyoruz, sesimizi duyuramıyoruz. Göç idaresinde istediğimiz noktada değiliz. Majistral tarife ne hikmetse medulaya yansıtılmıyor. Kamudaki eczacılarımızın yasası maalesef geçmedi vesaire vesaire. Burası ağlama duvarı mı, ben mi yanlış biliyorum? Çözüm makamının davranış modelinde bu olmaması gerektiğini düşünüyorum. O olmadı, bu olmadı, bu da olmadı, bunu da yapamadık. Ama bütün önerilere açığız, birlikte yönetelim. Bu şu demek, biz yapamıyoruz, siz söyleyin onu yapalım.
Bu kaçak dövüş değerli meslektaşlarım, kaçak dövüş ve topu taca atmaktır. Bence nerede hata yaptık, yapıyoruz, önce onu sorgulamanız gerekiyor. Siz ne hikmetse diyemezsiniz. Nerede hata yaptığınızı naçizane söylemek istiyorum. Birliği sağlayamıyorsunuz, soruları cevaplamıyor, bilgi paylaşmıyorsunuz. Bunun iki açıklaması olabilir. Bence ya cevapları bilmiyorsunuz ya da olumsuz cevaplar vermek istemediğiniz için paylaşmak istemiyorsunuz ki ikisi de birbirinden çok daha kötü. Tarama taramama süreci buna bir örnektir ve bence örgütlülük için bizim tarihimize lekeli bir süreç olmuştur. Taramayacağımız diye bir deklarasyon deklarasyondan önce taramayacağız ifadesini kullandıktan sonra 1 Ocak'tan itibaren tarama yapmayanların evraklarını kabul etmeyeceğim diyen kurum duyurusunu olduğu gibi yayınlayamazsınız. Tarama kararını alan örgüt de sonrasında bunun sahada takibini yapmak zorunda. Gerçekten bu süreç tam bir kara leke. Kapalı devre sistemlerle bu üyeyi, bu örgütü yönetemezsiniz arkadaşlar.
Başkanım 10 dakikayı aştık. Hoşgörünüze sığınıyorum.
Mümkün değil ya. Mümkün değil.
Başkanım, gönül ister ki uzun uzun konuşalım ancak tabii ki bir sınırımız var.
Hızlanıyorum o zaman, çok hızlanıyorum. Az kaldı. Tamam, hızlanıyorum, hemen hızlanıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Genel Sekreterimizin sunumlarında bazı konulara değindi, biraz hızlıca geçeceğim. Çünkü hepsine değinmek istiyorum. Aynı ifade sıkıntıları maalesef orada da gördüm. İKK için bir şeyler yapılacak diye algıladık. Taramayı çözeriz, bir noktaya getiriyoruz diye düşünüyoruz gibi ifadeleri, bu yaklaşım tarzını ben kurumsal kimlik anlamında uygun bulmuyorum ve sorunlara doğru noktadan bakıldığını da düşünüyorum. Neden? Bir örnek vereyim. Yazar kasa entegrasyon süreci. Nisan ayı ortasında biz İstanbul'da çok ciddi bir maliye denetlemeleri yaşamaya başladık. O hafta içerisinde başka illerde de eş zamanlı zaten bu denetlemeler yapılmaya başlandı ve İstanbul'da çok ciddi sayıda eczanemize entegrasyonla alakalı cezalar kesildi. İlk 3 günün sonunda biz kendi göbeğimizi kendimiz kesmek zorunda kaldık ve Vergi Dairesi Başkanlığı'yla yaptığımız toplantıyla, görüşmelerimizle ilk 3 günün sonunda Maliye Bakanlığı'nın bu entegrasyon cezalarını durdurmayı başarabildik şimdilik. Ama şimdilik. Tabii tüm odalarımız aynı durumda değildi. Çok daha fazla sıkıntı yaşayan, restleşen ve bölgesel bazda yaşadığı kişisel husumetlerin demeyeyim ama kişisel davranış yanlışlarının da etkisiyle çok sıkıntılı süreçler yaşayan odalarımız da oldu. Burada tam bu noktada yapılması gereken ve bizim söylediğimiz, orada paylaştığımız Nisan ayından bahsediyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı'na TEB tarafından acilen durumun anlatılması, bunların durdurulması ve entegrasyonun şu anda nasıl bizim için mümkün olamayan bir durum olduğunu çok net ifade edilmesiydi. İstanbul'da biz bunu yapabildik, ifade edebildik ve bunu başardık. Bu Nisan ayında olması gerekendi. Ama biz şöyle bir şey yaşadık. 9 Haziran'da denetleme furyasından 2 ay sonra Gelir İdaresi Başkanlığı bir görüşme yaptı Türkiye Eczacıları Birliği ve Genel sekreterimiz de şunu anlattı. TBOS tarafında bunu çözdük Ingenico'yla. Yıl sonuna kadar da diğer yazar kasa firmalarıyla TBOS'la bunu çözmeyi düşünüyoruz. Gerçekten ayrı dünyalardayız diye düşünüyorum. Gerçekten. Ve kısa bir başlık olarak hemen şunu söylemek istiyorum. Cezaevi sözleşmeleriyle alakalı, cezaevi sözleşmesi imzalayan meslektaşlarımızın şu sorusunda lütfen cevabını vermenizi rica ediyorum. Neden ben 2021 satış hasılatı TL bilgileriyle 2020 iskontosuna tabiyim? Değerli meslektaşlarım, Haysiyet Divanı Kararı çalışması bizim için gerçekten çok özel önem verdiğimiz bir konu. Hepimiz için öyledir tabii ki. Ve biz Aralık ayında hemen bununla alakalı Türk Eczacıları Birliği bizden görüş istediğinde çalışmamızı hazırladık. Bir ekip kurduk. Eski ve yeni onur kurulu üyelerimiz, belge tetkik komisyonu üyelerimiz, bu görevle irtibat halinde olmuş olan, bu konularla irtibat halinde olmuş olan yönetim kurulları üyemizin olduğu bir çalışma grubuyla ve hemen ilettik. Ama burada geçtiğimiz günlerde Türk Eczacıları Birliği tarafından bize bir taslak gönderildi. TİTCK tarafından gönderildiği söylenen bir taslaktı. Böyle bir taslağı, eczacının meslek örgütü eliyle dövülmesi anlamına gelen böyle bir taslağı bizlere getirmeden nasıl şiddetle reddetmediğimizi gerçekten anlayamıyorum ve bu konuda sizi kınıyorum. İTS'si tutmayan eczaneye ceza vermemizi, yazar kasa entegrasyonu yapmamış olan eczaneye ceza vermemizi isteyen maddeleri önümüze nasıl getirebildiniz gerçekten anlamıyorum. Bizi SGK'nın, ilçe sağlığın, maliyenin sopası haline getirmeye çalışan maddeleri bu taslağı nasıl biz reddetmeyiz? Bunu konuşmaya bile gerek yok. İstanbul Eczacı Odası olarak Aralık 2020'de dediğim gibi bu çalışmamızı burada da bölgeler arası toplantımızda kitapçık haline getirdik. Dileyen meslektaşlarımız dışarıda İstanbul Eczacı Odası standında bunu temin edebilirler. Bu konuda da görüşümüzü yine belirtmek istiyorum. Bu konunun sadece yasayla bağlanması gerektiğini, hukuki görüş olarak da bizim aldığımız görüşün de bu yönde olduğunu tekrar size söylemek istiyorum, iletmek istiyorum. Hemen İFK konusuna geçeceğim. Başkanlarım detaylı olarak anlattı. Fotoğrafımız çok net. Gerçekten son derece kritik bir dönemin içerisindeyiz. Çığ gibi bir çığın altında kalmak üzereyiz. Gerçekten ramak kalmış durumda. Ve bizlerin eczacılar olarak artık evimize ekmeğimizi götürebilmemiz için artık o derecedeyiz. Evlerimizi, ailelerimizi geçindirebilmemiz için avaz avaz bağırmamız gerçekten şart.
Sağlıkta dönüşüm bir girdap halinde ve biz buna dur demezsek bu girdapta ilk yok olacak olanlar da bizleriz. Şu noktadan itibaren de tek vücut olmak zorundayız. Ama bunu yaparken diğer başkanlarımın da bazılarının söylediği gibi buna vatandaşımızı kamuoyunu ortak ederek ortaklaştırmak ve onları bu sürece dahil etmek zorundayız. Yanımızda tutmak zorundayız. Dün ve bugün kürsü olan tüm başkanların kamuoyu desteğiyle alakalı sözlerini de dinledik. Sizler de biliyorsunuz. Kamuoyu desteğinizi almanın yolu ancak doğru mesajı doğru zamanda ve sürekli olarak vermenizden geçer. Çünkü taşı delen damlaların gücü değil, damlaların sürekliliğidir. Bu anlamda da süreklilik gerçekten çok planlılık ve süreklilik çok ciddi bir öneme sahip. İstanbul Eczacı Odası olarak bizler kamuoyu ve basın desteğini çok önemsediğimiz için aylardır da bu konuyu aslında biz ulusal medyada da ulaşabildiğimiz sürece gündeme getirmeye çalıştık. Ve 12 Mayıs'ta biz 14 Mayıs haftası içerisinde bizlerin kutlamanın yanında asıl bizim şu anda sorunlarımızı haykırmamız gerektiğini, bunun zamanının çoktan geldiğini düşünerek bir basın açıklaması gerçekleştirdik Çapa'da. Burada neler anlattık? Provizyon çıktılarını çıkarttık arkadaşlar. Çok basit bir Calpol şurup, isim vermekte çok şey görmüyorum. 38 TL'lik bir ilacı, sadece tek bir ilacı, hastane değil, sağlık ocağında bile yazılsa hastaya maliyetinin artık 26 TL olduğunu hastaya göstermemiz gerekiyor. Basına göstermemiz gerekiyor. O ne %10 ne %20 artık bu rakamların kalmadığını, ödediği paraların 100 TL'lik bir reçetede bile artık 50, 60, 70 liraları bulabildiğini anlatarak bu basın açıklamamızda bunlara yer vererek halkı yanımıza toplamaya ve dikkat çekmeye çalıştık ve etkili de oldu. Çok etkili oldu.
Pınar Başkanım, toparlayalım lütfen.
Hemen toparlıyorum. Medyada ses getirdik. 11 Ulusal TV kanalında, 26 Ulusal Gazete'de yer aldı ve bu anlamda da alacağımız her türlü eylem kararında stratejimizin istediğimiz sonuca ulaşana dek, bizi yaşatacak koşullar sağlanana dek uzun soluklu ve kademeli bir eylem planının hızlı ve harekette hızlı ve dikkatlice hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Merkez Heyetimiz 6 Haziran günü bir basın toplantısı düzenledi, evet, ama geç bile kalınmıştır ama hiç yoktan iyidir. Ve o gün bu toplantı işaret edildi. Sayın Başkanımız bugünü işaret etti, bu toplantıyı işaret etti, 20 gün sonrasını. Ben özellikle bu 20 günlük süre içerisinde Merkez Heyeti'nin bu eylemlikle alakalı planlamasını merak ediyorum. Mutlaka yapmış olduklarını olmuş olmaları gerektiğini düşünüyorum, ümit ediyorum ve bunu bir an önce öğrenmek istiyorum. Çünkü bir tek günümüzün bile kaybedecek bir günümüzün bile olduğunu düşünmüyorum. Bir sözümde dün ilaç zamlarıyla alakalı dönen bir haber, fısıltının gerçeğe dönüştüğü, belki de bilinçli olarak yayılmaya çalışılan bir haber ve bu oranların bizler için asla kabul edilemeyecek olduğunu hepimizin çok net görmemiz lazım.
%3'lük bir artışla aslında 20-25'i bile karşılamayıp ve kalıcı bir çözüm olmadığı için asla kabul edilecek bir durum yok. Bakın biz eczacılar bugüne dek yan yana duruşumuzla bugünlere geldik ve birlikte ve örgütlü davranabildiğimiz için bugünlere geldik. Bugün bizler buraya gelen, bu salonda oturan bizler meslektaşlarımıza umut olamayacaksak, yaralarına ilaç olamayacaksak bundan utanmalıyız. Ben kendi adıma böyle düşünüyorum. Utanmak istemiyorsak da gereğini yapmak zorundayız. Mesleğimizin her alanında, kamuda, akademide, eczanede, sanayide hiç fark etmez. Nerede olursa olsun bütün meslektaşlarımız için artık ayağa kalkmak zorundayız ve şunu söylemeliyiz. Sağlık ve ilaç sektörünün stratejik önemde olduğu bir gerçekse eğer, şu an ülkemizdeki sistem halk sağlığına zararlıdır. İlaç fiyat kararnamesi halk sağlığına zararlıdır. Ve eczacı mücadele ruhunu kaybetmeden, ki buna dikkat çeken çok meslektaşım oldu. Son sayfam başkanım. Eczacı mücadele ruhunu kaybetmeden, parçalanmadan çok dikkatli bir şekilde ayağa kalkmak zamanı gelmiştir ve bu sorumluluk da bu salona aittir. İstanbul Eczacı Odası olarak bizler buradan çıkacak her türlü eylemli kararının elbette arkasındayız. Önerimiz bu toplantıdan sonrasında, hemen sonrasında bir başkanlar toplantısı yapılması, detaylı ve dikkatli bir planlama yapılmasıdır. Son sözlerimi bir şairin dizeleriyle son vermek istiyorum. Yok öyle umutları yitirip karanlığa savrulmak. Aynı gökyüzü altında bir direniştir yaşamak. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Mevlana der ki, sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol, hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol, her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol.